Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'a başladım. Evet. Nereden kapattık lan? Ha, tamam. Arkada vem vem açtım. Telif yemem büyük ihtimal değil mi? Oyunun sesini de açayım. Tamam. Şimdi nasıl başlayalım? Ha, tamam. Odun kadar. Ben ekmekçi açacağım. Dur ya. Ya ben bir tane arkadaşımın sunucusunda oynuyorduk biz. Şimdi kendi sunucumu kurdum. Denedik oyunu yani uzun süre bir. Hatta bu sırada başkan falan oldu. Çünkü onun sunucusu zaten. Kulaklık takınca kulağımda oluyor. Dediğimi anlayamıyorum. Ses bozuk mu acaba? Ya benim elmas kazmam falan vardı ya. Gitti. Böyle odun kazacağız işte. İlk başta böyle bir başlayalım. Video böyle bir 20 dakika olsun yeterli benim için. Çünkü uzun izlenmez. Uzun video sevilmez yani. Ben bir uzun video izlemiyorum. 20 dakika çok bile neredeyse. Spora yazalım. O yüzden videolar çok gecikecek. Çok gecikecek de. Video zaten ben bilgisayardan şey yapıp bilgisayardan çekip telefona şarj makinesiyle aktarıp telefona şarj makinesiyle aktarıp öyle çekiyorum. Yarın da alanlar geliyor, orada kalacağız. Zaten orada video çekme ihtimalim çok zor. Yani yarın bu video yarın gelecek. Yani 29 Ağustos'ta gelecek. 28'de çekildiyse değil mi? 28. Tamam, 28. Tamam. Şimdi bu kadar yeterli ama ben yine birazcık daha yapacağım. İstekten fazla lazım. Çünkü ben bir kere ev yapmıştım. Çok daha fazla lazım. Ve en önemlisi de bunları oyunda yakıt kullanabiliyoruz. Arkadaşım da yapmış zaten. Ben crafting table yapayım. Farklı şeylerden oluyor mu acaba? Crafting table böyle oluyor değil mi? Ha, tamam. Şimdi buraya koyduk. Bundan bayağı bir tane odun alalım. Bayağı bir stekten fazla. Tamam, yeterli bu kadar. Bu kadar yeterli diyebilirim. Zaten büyük bir ev yapmamamız gerekiyor çünkü çok da önemli değil. Eve gerek yok aslında. Yok, kurulacağız bu kadar en fazla. Belli o şansa baksana da. Maden olduğu yerde doğmuşuz. Çok sevdim bu seed'i. Ya Roblox'ta Minecraft oynamak da nasıl bir his yani. Şey dedim, üstte şey var ya, en yukarıda bir şey çıktı. Yani onu da kaldırmak istiyorum ama yapamadım. Video da çekemem yani. Videoda olmasını istemiyorum. Ama video çekmem lazım benim.
En son dedim çekeyim, bir şey olmaz zaten. Çok da önemli değil. Yani fazla bunun bir önemi yok. Maden hayırlı olsun, çok güzel oldu. Tamam, şöyle şey yapalım. Tamam. Gezdik. Şimdi gelelim buraya. Crafting table neredeyse ev de oradadır. Köşelerde falan da yap orada. Elinle mi kazacak? Eline kazmasın. Eliyle kazma. Neyse kazmasın eliyle. Evimiz çok büyük olmayacak. Yok yani. Zırha hiçbir gerek yok bu oyunda. Hiçbir. Sunucuya gelebilirsiniz. Sadece. Çok basit. 2 dakika oyundan çıkıyorum. Tamam mı? 2 dakika oyundan çıkıyorum. Tamam mı? 2 dakika oyundan. 2 dakikanızı alıyor. Şu adama abone oluyorsunuz. Ne yapıyorduk? Burada değil mi? Dur. Heh. Neymiş ismim? Real Mystic. Yok. Mystic. M'si büyük. Mystic. Alt tire. R'si büyük. Roblox 31. İstek atıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Şu Craft Blocks Minecraft gibi. Bunu yazıyorsunuz aynısını. Böyle bir şey lazım. Ama ilk bana istek atıp ben kabul ederim. Zaten gün boyu aktif oluyorum. Sonra buraya gidiyorsunuz. Ve mük sunucuma geliyorsunuz. Bu kadar basit.
Tamam. Kapı. Kapı lazım. Kapı. Bize kapı lazım. Kapı, kapı, kapı. Kapı, kapı, kapı. Nereden giriş olsun? Oha! Şimdi ben burayı sahil yapmam. Kapı yapayım da öyle yaparım belki. Hadi o zaman. Şimdi 2. Rani'nin tümer evinden farksız bir evi olacak. Oha. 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 Ne? Çok güzel lan. Forma gibi oldu. Şimdi Rani'nin tümer evini yapmak için ne lazım? Şimdi böyle bir şey yapacaksınız. Ve kapılar ters olacak, tamam mı? Anladınız. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? 3 tane kaldı. Yetmedi. Yani. Almamışım. Şimdi ne yapıyorsunuz? Aha, yetmedi. Bunu buraya koyuyorsunuz. Aha, yanlış yaptık. Çok simetriz bir şey. İşte Rani'nin tümör evi. Bu kadar. Kendi evini mi? Rani'nin tümör evinden farksız bir evi. Yani. Rani demem editi arttırıyor. Çünkü Rani'nin kapak fotoğrafını koyacağım. Kim olduğu anlaşılsın diye. Kanal reklamı değildir. Tamam. Tamam mı? Küçük dost. Dost. Dost dedim. Dur dur. Çok mantıklı bir şey geldi aklıma. Bundan sonra hemen Doors'a giriyorum. Ve ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen telefonumdan sayıcı açıyorum. Ve bir yandan size süreyi gösterebileceğim ve speedrun yapıyorum. Doors speedrun. Ama o Doors için şimdi para lazım. Ve bu benim yan hesabım. Yan hesabımda hiç Doors oynamadım. Yani az Doors oynadım. Çünkü daha yeni geçtim. Windows 10'a geçtiğim için ana hesabım göt oldu. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ha. Ya, neydi? Ne yapıyordum ben? Bir şey yapacaktık biz. Ben videoda söyledim. Tarla mı? Tarla mı?
Ha. Ya ben ne yapacaktım ya? De kendi evini yapıyor ya. Minecraft sıkıcı oldu. Bir Alp'i vardı lan. Evet. Of, bir de cam yapıyor. La cama gerek yok ya. Video biraz sıkıcı oldu. Hatta şimdi bir de bekle. Diyor bir de bekle diyor bir de. Ha olmuş. Kömürü bitmiş. Kömür yok çünkü. Kömürsüz. Niye kırıyor ya? He, ev yap. Ya kör. Bunu nasıl göremezsin? Şuradaki bir insan görür ya. Görer. Ev işte mis gibi ev. Daha geçmedim onu. Değil mi? Değil mi? Vurarım onu. Vurmama için kötü demesin. Ha. Vuruyor ya. Tamam. Neyse arkada pembe ekle. Çok sıkıcı oluyor video. De neyse video zaten 17 dakika oldu. Editlerken şu an daha 17 dakika olmuyor. 16 oldu. Ben niye 16'ya yuvarladım? 16'ya yuvarladım. Ha, bunları kırıyor ki yakıt olarak kullanacak. Tamam atayım bunları da. Daha çok lazım oluyor. Kırılmıyor. Kır. Tamam. İki tane yeter. Daha da gerek yok. Görüşürüz. Bugün zaten iki video atacağım. Doors Speedrun.
Çok iyi. Yani umarım arkadaşımın telefonu donmuyordur. Çünkü Doors'ta donuyormuş. O yüzden Outdoors oynamayacağım. Outdoors oynayayım. Neyse, Outdoors oynayayım. Ha, o Outdoors oynayamıyorum. Bu nasıl bir şans? La Ağustos'un 25'inde paralı oluyordu. Evet arkadaşlar, bu başlangıç videosu. O zaman görüşürüz. Eve gidelim, evde uyuyacağım ben. Heh. Tamam, uyurum ve görüşürüz.